Selam. Kombin yapıyoruz. Ama ne kombini biliyor musunuz? Üniversite kombini. Çok heyecanlı ve çok geç kaldım. Hızlıca bir kombin yapmamız gerekiyor. Ama ben normalde kombin hayalim ne vardı biliyor musunuz? Şöyle şort eteğim var. Şöyle şort etek. Şu gömleğimi giyecektim. Şöyle. Ayağıma da boncuk, hayır. Ayağıma da mavi çorap. Malum boncuk yüzünden tek çorabım kayıp. Mavi çorabımın teki. Hayır. Aa, boncuk kızacağım. Mavi çorabım, ayağıma da pembe sambalarımı giyecektim. Bilmiyorum. Bir bakacağız. Öyle çok deneme gibi imkanım da şansım da yok. Tişört. Bu ikisini düşünüyorum. Altına da böyle dantelli bluzum var. Göstereceğim. Bunu giydim. Şöyle. Şort etek. Normalde işte üzerime de bu gömleği giyecektim. Böyle gümüş takılarımı takıp gümüş saatimi de takacaktım. Bunun da içi pembe detaylı. İşte bilmiyorum. Bakalım. Gömleğim de böyle. Bence böyle kalacağım gibi duruyor. Yüzüğüm pembe. Yüzüğümü takıyoruz. Saatim takıyoruz. Çok geciktim. Her şey yolunda. Okey. Bu da böyle. Tamam. Mavi çorabımı bulamadığım için beyaz düşündüm. Çoraplar. Acaba samba mı giysem? Converse mi giysem? Bu da böyle. Okey. Şimdi makyajımı da yaptım ama çekemedim acelem olduğu için. Böyle oldu. Saçım istediğim gibi olmasa da öğrenci değil öğretmen gibi oldum sanki. Çorabım da beyaz. Ayakkabımı giydiğim zaman çekeceğim. Şimdilik böyle. Böyle. Bunun içine mi yapmam lazım ya? Burada kalsın olacak. Görüşürüz.